Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık tüm güzelliğiyle, tüm sağlığıyla devam ediyor. Hanımlar, beyler, ekran başına çok değerli bir hocam var şu anda konuğum. Tekrar iyi sabahlar diliyorum herkese. Üroloji uzmanı doçent doktor Mehmet İnci şu anda yayın konuğum. İyi sabahlar hocam.
Merhabalar Ebru Hanım.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Güzel Mersin'den size selamlar getirdik.
Harika.
Bu arada da doğum gününüzü kutluyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Bütün kalbimizle iyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim.
Ve bu arada da sizi dünyaya getiren annenize de çok teşekkür ediyoruz.
Aa, annem şu anda izliyor Bodrum'dan bizi.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
İzliyor sürekli her gün. <laughs> Teşekkür ediyorum, sağ olun.
<laughs>
Bugün sünneti konuşacağız. Hocam bugün sünneti konuşacağız. Anneler babalar ekran başına diyorum ben.
Kesinlikle.
Benim de iki erkek çocuğum var hocam.
Allah bağışlasın.
İki erkek çocuğumu da doğdukları zaman işte ikinci gün sünnetlerini yaptırıp hastaneden çıkmış bir anneyim. Çok şükür bir sıkıntı yaşamadım. Yani o süreçte o şekilde yaptırdığım için. Ama tabii şimdi size soracağım. Bazen bekleyenler oluyor, daha geç yaptırmak isteyenler oluyor, tercih ediyorlar. İşte düğün yapmak isteyenler tercih ediyorlar. Hala bu tarz şeyler gündemde. Ne zaman yaptırılmalı, nasıl olmalı?
Ya
Hepsini soracağım bugün. O yüzden anneler babalar ekran başına diyorum. Erkek çocuğu olanlar özellikle. Sünnet hangi yaş aralığında yapılmalıdır diye başlayalım hocam.
Ebru Hanım, bilimsel verilere baktığımızda sünnetin yapılma yaşı ya yeni doğan dönemi veyahut da 5 yaşından sonraki dönemde yapılmalıdır. Özellikle 2 ile 5 yaş arasını tercih etmiyoruz. Nasıl tercih etmiyoruz? Çocuklarda kastrasyon fobisi. Yani karşıda bir tane doktor geliyor veya yanlış bir şekilde işte sağda solda sağlık mensupları ellerinde birer tane bıçakla birer tane koterle çocuğun karşısına geliyorlar. Çocukta şu korku oluşuyor. Benim bir organımı kesecekler.
Tabii korku.
Korku.
Hı hı.
Benim bir organımı kesecekler. Yani bunu hepimiz yaşarız. Yani birimizin uyanık vaziyetteyken, aklımız başımızdayken birisinin gelip vücudumuzdan bir parçayı keseceğini söylemesi, biz erişkin olduğumuz halde veyahut da ameliyata giriyoruz değil mi? Bilirsiniz.
Tabii.
Doktor size her şeyi anlatıyor. İşte şöyle yapacağız böyle. Korkuyorum hocam diyor. Bakın 60 yaşındaki, 40 yaşındaki insan bile bir ameliyata girerken korkuyor. Düşünün 2 yaşında çocuk, 3 yaşında bir çocuk. Karşısında birisi elinde bir bisturiyle, tamam mı? Bir malzemeyle geliyor. Senin penisini keseceğiz.
Evet.
Bu çocukta müthiş bir korku.
Bilinç altında yerleşen bir fobi.
Evet.
Yani kastrasyon fobisi diyoruz. Çocukları müthiş bir şekilde olumsuz yönde etkiliyor. Bu yüzden sevgili anne ve babalara tavsiyem şu.
Hı hı.
Yani çocuğunuz doğduğu zaman muhakkak sünnet ettirmek isterseniz, herkes sünnet ettirmeyebilir. Ama sünnet ettirmek isterseniz yeni doğan döneminde bunu yaptırın.
Evet.
Çocuk hiçbir ağrı duymasın, bunu bilmesin.
Evet hocam, öyle değil mi? Ağrı hissetmiyor.
Çok az ağrı hisseder. Yani erişkinlikte hissettiğinin ağrısına bedel yeni doğan döneminde çok daha az ağrı hisseder. Ve bu bilincine hiçbir şekilde yerleşmiş. Bilinç altında bu fobi durmaz. Ya yeni doğan döneminde yap, hiçbir şey oluşmaz.
Fobi de oluşmaz, korku da oluşmaz.
Çocuk zaten beziyle meziyle beraber, bir de insanlarda şu var. Ya idrar işte temizliyor, pişiriyor, aman ha. Ya oranın antibiyotikle temizlenmesi lazım. Neticede idrarın bir antiseptik özelliği yok yani.
Evet.
Yani oranın...
Zaten yeni doğanın daha özel bir bakıma ihtiyacı var sonuçta bebeğin.
Aynı. Tabii.
Dolayısıyla bebeklik sürecinde ben de bir anne olarak hani sorduğunuzda yeni doğan, yani doğum yapıldıktan sonra, yani bebek zamanı yaptırmayı tercih ederim. Tabii ki sağlık koşulları el veriyorsa.
Burada şunu unutmayalım. Biraz belki sonra da konuşacağız. Dünya çapında da sadece işte Yahudiler ve Müslümanlar değil, Hristiyanların içerisinde de sünnet yaptıranlar var. Orada da baktığımız zaman o ülkelere hepsi genelde yeni doğan döneminde bu işlemi tercih ediyorlar. Yani bilimsel veriler bize yeni doğan döneminde yapmamızı tavsiye ediyor.
Hı hı. Yani bence ben doğrusunu yapmışım 20 yıl önce hocam.
Siz doğrusunu yapmışsınız. Aynen.
<laughs>
Allah bağışlasın. O kadar oldular mı?
20 yaşında büyük oğlum, aynen.
Oo.
<laughs> Yıllar geçiyor.
Yıllar çok hızlı geçiyor.
Hı hı.
Her şey çok gelişiyor. Çocukluğumuzda hatırlarız. Beni sağ olsun halam sünnet ettirmiş. Ben de yeni doğan sünnet <laughs> olmuşum, öyle söyleyeyim, tamam mı?
Evet. Hı hı.
Ya şimdi düğün dernek yapıyorlar, çocuğun yanına adam getiriyorlar, 40 tane adamı başına dineltiyorlar, ağzına şeker, lokum. Ya arkadaş yapmayın bunları, çocuk zaten nefes alamıyor. Boğmanın derdindeler yani.
Zaten evet, hani daha onu seremoni haline getirilmesi daha bilmiyorum, bana da pek şey gelmiyor, kafama yatmıyor açıkçası hocam.
Aynen. Aynen.
Peki sünnet yapılırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Şimdi 25 yıllık bir üroloji tecrübemiz var.
Maşallah hocam.
Bu tecrübenin içerisinde şunları gördük. Özellikle yani dışarıda yapılan, ehil olmayan insanlar tarafından yapılan sünnetler var. Ehil olmayan insanlar tarafından. Bunlar gerekli tıbbi ekipmana sahip olmadığı gibi gerekli tıbbi bilgiye ve tıbbi deneyime de sahip değiller.
Sünnet yaparken ne yapıyorlar? Oradaki büyük damarları kesebiliyorlar. Veyahut da glans dediğimiz uç tarafı uçurabiliyorlar. Enfeksiyon kaptırabiliyorlar. Kullandıkları aletler steril olmayabiliyor. Çocuğa hepatit B, hepatit C ve vesaire birçok hastalığını yapabiliyorlar, bulaştırabiliyor. Ayrıca şimdi her çocuk doğduğunda sünnet edilmeli midir? Hayır, çünkü bazı durumlarda bazı rahatsızlıklar var.
Hı hı.
Örneğin hipospadias dediğimiz bir rahatsızlık. İleride bu çocuk bu sünnet derisine ihtiyaç duyacak. Bu ameliyatı yapabilmek için. Çünkü oradan parçalanacak, bu ameliyat yapılacak. Arkadaşlar bunu bu şekilde sünnet derisini temizleyince çocuk ileride ameliyat olacak ama materyal yok. Yani vücudundan alıp kullanabileceği bir materyal yok.
Evet.
Bu nedenle bazı zamanda sünneti ne yapıyoruz? Tehir edebiliyoruz. Çocuk biraz daha büyüsün, vücudu tam otursun.
Hı hı.
Ondan sonra hem ameliyatını hem sünnetini beraber yapalım diye. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Çocuklarımız bizim için çok önemli. Canlarımız, ciğerlerimiz. Bu çocukların hayatında önemli bir olay. Önemli bir olay. Hayat boyu çocuk bununla beraber devam edecek. Bütün hayatını bununla beraber devam ettirecek. Lütfen uzman, konusunda deneyimli, konusunda bilgili, tecrübeli bir hekime sünnet yaptırsınlar. Yoksa bazı komplikasyonlar çıkıyor ki gerçekten sonradan döndürmek çok zor oluyor.
Doğru.
Sonradan döndürmek çok zor oluyor.
Tabii o zaman daha riskli şeyler oluyor. Peki sünnetin komplikasyonlarını soracağım zaten hocam. Nelere dikkat edilmesi derken güzel anlattınız onu. Burada tabii ki annelere de görev düşüyor.
Tabii ki.
Hani bebekse bebeği eve getirdi ya da çocukken de dediğiniz gibi idrar nasıl olsa onu temizliyor, ediyor.
Değil, değil, değil.
Değil öyle.
Tabii bakımı yapılacak kesinlikle.
Bakımı yapılacak. Hı hı.
Antibiyotik terapisinin yapılması lazım orada.
Hı hı.
Yoksa idrar bunu ya öyle olsaydı herkes idrarını yaranın üstüne dökerdi. Yaram iyileşsin der yani. Böyle bir durum yok. <laughs> Böyle bir durum kesinlikle yok yani.
Yok. <laughs> Evet.
Halk arasındaki yanlış inanışlardan bir tanesi.
Evet, bazen öyle şeyler dolaşır biliyorsunuz halk dilinde.
Evet, evet.
Peki nedir komplikasyonları hocam?
Şimdi şöyle, iyi yapılmayan bir sünnette özellikle glans bölgesi dediğimiz erkek cinsel organının uç kısmı uçurulabiliyor. Veyahut da frenulum bölgesi dediğimiz bir bölge var. O bölge aşırı koterize edilip yakıldığında his duyumuyla ilgili problemler yaşıyor hastalar.
Hı hı.
Yani sinirlerine dikkat etmek lazım, damarlarına dikkat etmek lazım. Bunlar yapılmadığı takdirde çocuk ileride cinsel hayatında özellikle Boşalmayla ilgili problemler yaşayabilir. Bu tez boşalma veyahut da boşalamama tarzı rahatsızlıklar yaşayabilir.
Hı hı. Hı hı. Yani çocuğun cinsel hayatını olumsuz yönde etkileyebilir.
Bunlara çok dikkat etmek lazım. Tabii ki etkileyebilir. Şey olarak düşünün, şunu söylemekte beis görmüyorum. Yani daha önceki programda da konuştuk. Ereksiyonla ilgili bir problem yaşayabilmek için onu sünnet yapan adamın bayağı çalışması lazım yani. O komplikasyonu yapabilmek için bayağı etrafı parçalaması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Fakat diğer türlü duyuyla ilgili durumlarda, sensitizasyon diyoruz. Bu durumlarda çocuklar ileride problem yaşayabilirler. Bir de iyi kanama kontrolü yapılmadıktan sonra çocuklar akşamları veya sünnetten 3 saat sonra bir kanamayla foşur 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 kanamayla geliyorlar. Yani bu büyük bir travma, özellikle büyük bir çocuk için. Yani cinsel bölgesini görüyoruz.
Tabii. Düşünsenize 8 yaşında çocuk
Evet, cinsel bölgesi kan revan içerisinde. Yani bunu kimseye anlatamazsınız. O çocuğun bilinçaltına pat yerleşir.
yerleşir. Bayağı şey. Yani sonuçta fobi oluşur, travma oluşur çocukta.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Ha burada şunu söylemekte şey yapmak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi toplumda şeyler var. İşte sünnet olmak, işte bazıları diyor ki erken boşalmaya sebebiyet veriyor. Bazıları diyor ki yok, geç boşalmaya sebebiyet veriyor. Baktığınız zaman iki toplum, Avrupa toplumlar mesela Norveç, İskandinav ülkeleri dünyada en az sünnetin yapıldığı ülkedir. Fakat yani penis kanserinin de en az geliştiği ülkedir. Normalde derler ki işte sünnet olmayanlarda ileride penis kanseri gelişebilir mi? Penis kanserinin gelişmesi için <laughs> şöyle söyleyeyim ben size. HPV dediğimiz bir rahatsızlık var. Bayanlarda rahim ağzı kanseri yapar. Erkeklerde de eğer ilerleyecek olursa penis kanserine, erkek cinsel organ kanserine yol açabilir. Yani iyi bir tecrübeli elde bir sünnet yaptırmak bence her çocuğun hakkı.
Hakkı, değil mi?
<laughs> Kesinlikle hakkı.
Çok güzel söylediniz hocam. Tabii ki burada anne baba olarak bize düşen görev kontrolleri sağlayıp düzgün hani hekime başvurup seçim yapmak. Bir de şeyler vardı, onu şimdi hatırlıyorum. Sünnetçiler.
İşte hala var.
Var değil mi?
Kesinlikle var.
Evet. Yani doktor hastane ortamı değil de böyle dolaşan çantayla.
Kesinlikle var. Aynen gidiyorlar evde, evlerde, tamam mı? Evlerde gidiyorlar. Yani bu devir o devir değil ya.
Devir o devir değil, evet.
Bu devir o devir değil yani.
Hı hı.
Niye bir çocuğunuz var zaten yani. Bu çocuğu niye riske atıyor?
Yapmayın, etmeyin.
Aynen, bu çocuğu niye riske atıyorsunuz? Bu çocuk ileride size bakacak. Abi, gerçekten birçok şey geliyor yanıma hasta. Hocam bir bakar mısınız? Bende sünnet komplikasyonu var mı? Bak, sünnet komplikasyonu.
Ya koca adam olmuş artık diyor ki ben diyor küçükken diyor sünnet oldum. Ben sünnetçi sünnet. Acaba bende bir problem var mı? Kafasına yerleşmiş.
Yerleşmiş. Hı hı.
Kafasına endişe ediyor yani.
Endişeli. Evet, evet. Çok güzel anlattınız hocam. Hem de bilgilendirmiş oldunuz anneleri, babaları buradan.
Lütfen.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ediyorum efendim.
Bekliyorum tekrar. <laughs> 8'de Sağlık tüm hızıyla, tüm güzelliğiyle devam ediyor.
İnşallah efendim.
Hiçbir yere ayrılmayın. Hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.